Herkese merhabalar. Ee, Ukrayna ve Rusya arasındaki savaşı e, izliyoruz. E, bazı paylaşımlarımız oluyor. Biraz da yani bilgi verici paylaşımlar yapmak istiyorum. E, bizi ilgilendiren tarafları da var aslında. E, tüm dünyayı da ilgilendirebilir. E, bazı araştırma rapor, güvenlik, siber güvenlik şirketlerinin bazı araştırma raporları var. Bunları okudum. Biraz incelemeye çalıştım. E, konunun uzmanı değiliz ama araştırmacıyız bu anlamda. Ee, şöyle bazı saldırılar tespit ediliyor. Şimdi fiziki savaş sürerken e, kamu kuruluşlarını yavaşlatmak adına işte Ukrayna'daki e, askeri anlamdaki e, web sayfalarını yavaşlatmak adına bazı DDoS saldırıları oluyor. Yani sunucular üzerine e, bir yük bindiriliyor. Bunu da e, teknik olarak e, saldıran yapılar e, oturuyor, çalışıyor. E, bir takım e, buna ilaveten e, zararlı yazılımlar geliştiriyor. Veriyi silmek üzerine. E, kötücül, kötücül yazılımlar. E biliyorsunuz fidye yazılımlar genelde işte hani çalışamaz, cihazlarımızı çalışamaz hale getiriyor ve bunun karşılığında bir veriyi kriptolayarak e, bu veriyi bizim açamamamız, dosyamızı açamamamız hale getiriyor. Ama burada da tam tersine e, mevcut cihazımızdaki veriyi silmek üzerine e, çalışıyor sistem. ESET Araştırma Birimi Ukrayna'daki bir dizi kuruluşun HermeticWiper adlı veriyi silen zararlı bir yazılım için siber saldırıya ağlarındaki yüzlerce bilgisayarın etkilendiğini bildirdi. Yani bu şimdi yüzlerce bilgisayar diyor ama bu çok çok fazladır aslında. Ee, şimdi bizim ne kadar cihazın enfekte olduğunu tespit edecek elimizde araçlar olmadığı için bundan bir haberdarız. Belki de şu an milyonlarca cihaza da ulaşmış olabilir. E, tabii bu popüler disk yönetimindeki Hermetic Wiper'daki e, meşru sürücünün kötüye kötüye kullanımı var. E, bu ağ yolundan da bulaşabilir e, veya işte bir e, donanımsal olarak da bulaşabilir. E, bunu tespit etmek oldukça zor. Tabii bu veri silicinin yirmi sekiz Aralık yirmi iki bin yirmi birde e, saldırının bir süredir çalışıyor olabileceğini, yani o tertiplenme zamanını belirtiyor. E, benim dikkatimi çeken tarafı şu, e, silici verileri bozmak için yasal EaseUS Partition Master yazılımının sürücünü istismar ettiği gözlemlenmiş. Saldırganın da Kıbrıs merkezli Hermetica Digital Limited adlı bir şirkete verilen gerçek bir kod imzalama sertifikası kullandılar. Yani burada bir sertifika e, sahtekarlığı da var aynı zamanda. Bu yüzden silicinin adı bu oldu. Ayrıca en az bir olayda tehdit aktörlerin kötü amaçlı yazılımı çalıştırmadan önce kurbanın ağına erişebildikleri de görülüyor. Yani E, büyük, büyük ihtimalle ağları da enfekte ediyor. E, tabii çarşamba, çarşamba günü erken saatlerde haftalardır ülkeye hedef alan DDoS saldırısı dalgasında bir dizi Ukrayna web sitesi çevrim, çevrim dışı duruma geldi. Ee, Ukrayna'da aynı zamanda bu fidye yazılımlarını geliştiren e, bazı e, suç örgütlerinin de orada e, olduğunu geçmiş bültenlerimizde de okuyorduk. E, araştırma raporlarında da okuyorduk. E, yani Ukrayna'daki Ukrayna'nın da bu anlamda yani oradaki bir dizi olayların da karnesi çok iyi değil yani Ukrayna'nın da bu anlamda, Rusya'nın da çok iyi değil siber saldırılar konusunda. Zaten e, dünyadaki en büyük ransomware'in yayılması Rusya, Ukrayna bu tip ülkeler üzerinden geliyor. E, Slav ülkeleri üzerinden geliyor. Her nedense, neden bilmiyorum. E, gerçi bu yani bu nedeni ben biliyorum aslında da e, ekonomik yani sonuçta dünya ekonomisinden para çalıyorlar yani. Bunu bunun özeti budur. E, zarar veriyorlar. E, savaş sonuçta bir fiziki savaşın e, siber ortama taşınması. E, Ocak ayının ortasında da başka bir veri silici olan Ukrayna'yı taradı. Yani Wiper Gate olarak adlandırılan silici fidye yazılımı maskelendi ve dünya çapında hasara yol açan e, Haziran iki bin on yedide Ukrayna'yı vuran NotPetya saldırısına bazı yankılarını getirdi diyor. E, şimdi dönem dönem bu hani organize bu saldırılar genelde organize saldırılar. E, siber güvenlik şirketleri çok uyarıyor aslında bu konuda. Çok güzel çalışan şirketler var. Ben burada, burada bir ESET'in raporuydu. Ee, yayınlanan bu raporu neden insanlar böyle e, televizyonlarda gündeme getirmiyor? Yani ben de bunu anlamıyorum. Yani o da fiziki savaşı izlemek yerine e, sanal dünyadaki gelen hani dipten gelen bu saldırı e, bunun bize ekonomiye yansıması var, iş hayatımıza yansıması var. Yani birçok e, her şeyimize yansıyor. Yani bu en az fiziki savaş kadar önemli bir konu. E, tabii bu zararlı kod yayılımının daha da çok artacağı tahmin ediyorum. Çünkü artık burada savunma sistemleri de e, hedeflenecektir. E, iletişim ağları, e, kritik altyapılar, e, SCADA sistemler, e, I O T. E, çünkü artık birçok ülke bunları e, olmazsa olmazları kullanıyor. E, sensörlere yönelik saldırılar. Zaten ben birkaç tane S T M raporunda okuduğumda e, hiç görülmemiş siber saldırı modelleri var. Uzaktan erişim, e, login, işte sunuculara yönelik farklı e, kötücül yazılımlar e, katlanarak artıyor. Bir de yani bunlar böyle hani şey değil, hani yüzde yüz falan da değil, yüzde beş yüz, yüzde altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz böyle yani, yani bir önceki seneye göre yedi sekiz kat artıyor. E, biraz daha bu tip olaylara odaklanmamız gerekiyor. Yani siber dünyada neler oluyor, neler bitiyor. Yaşantımızın e, yani gerçekten çok kötü hale getirebilir. Yani şu an bir, bir ransomware dalgası e, düşünebiliyor musunuz? Milyonlarca e, cihaz çalışamaz hale gelmesi, işte kamu sitelerinin çalışamaz hale gelmesi. E, şurada üç gün bir takip ettiğimiz web sitesine giremediğimiz zaman sinirlerimiz bozuluyor. Bir e-ticaret sitesine bile erişemediğimiz zaman sinirlerimiz bozuluyor. E, ve ekonomimize de büyük etki ediyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.